Teknoway'den herkese merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz son zamanlarda on dört serisinin üretildiğinden beri cihazın on dört serisindeki kronik sorun. Akşam yatarken şarja taktım. Sabah kalktığımda cihazım açılmıyor. Cihazımı araç şarjında taktım. Bir anda görüntüsü gitti. Cihazımı yan sanayi bir adaptöre taktım. Cihazımın görüntüsü gitti. Arkadaşlar biliyorsunuz on dört Pro, Pro Max bu cihazlarda kronik arızadır. Yan sanayi şarj aletinde bu cihazlar bozuluyor. Sadece yan sanayi şarj aletlerinde değil, orijinal şarj aletlerinde de bozuluyor. Bu gibi sorunlarınız varsa Teknoway'e bekleriz. Bir saat içinde yapıp teslim ediyoruz. Arkadaşlar iPhone e, serisinin kapandı açılmıyor arızası, özellikle iPhone on dört serisinin kapandı açılmıyor arızası biliyorsunuz kronik arıza oldu. Bu cihazların tamirini yapıyoruz. Bir saat içinde teslim ediyoruz. Bize getirebilirsiniz. Herhangi bir bilgi kaybı olmuyor. Temiz işçilikle size teslim ediyoruz.